Saygıdeğer arkadaşlarım, Amerika'nın da içinde olduğu emperyalist Batı'nın biz Türklere karşı tavrı bin yıldan bu yana hiç değişmedi. bin doksan altıdan bu yana Haçlı seferlerini başlattılar ama başarıya ulaşamadılar. Yüz yıl önce çökkün Osmanlı'nın hain padişahı Vahidüddin, onun sadrazamı Damat Ferit, Şeyhülislam'ı Dürrüzade Abdullah, Mustafa Sabri ve diğer bilimum hainlerle birlikte tamam, vakit geldi artık. Bu Türkleri Anadolu'dan geldikleri yere, Orta Asya'ya gönderelim diye harekata geçtiler arkadaşlar. Ama işte o zaman da sarı saçlı, mavi gözlü bir dev çıktı Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye ateşleri yandı Anadolu'nun dört bir tarafında. Önderimiz Hikmet Kıvılcımlı da on yedi yaşında Ege'de Yörük Ali Efe'nin çetesine kızan yazılarak elde mavzer savaşa katıldı. Ve daha önce de defalarca belirttiğimiz gibi savaştaki yeteneği, cesareti sayesinde Köyceğiz Kuvayi Milliye Askeri Komutanlığı'na kadar yükseldi arkadaşlar. Ve emperyalist Batı'nın, Avrupa'nın ve Amerika'nın alçakça heveslerini bir kez daha tarihe gömdük. Ama işte şimdi hainler yeniden saldırıya geçtiler. Zaten o saldırıyı bin dokuz yüz doksan birde sosyalist kampın çöküşüyle birlikte başlatmışlardı. Ama Tayyipgiller iktidarıyla birlikte hız verdiler ona. Ve işte bugün Amerikan devşirmesi, Amerikan kuklası, Amerikan hizmetkarı, hain kere hain, kaçak sarayın sultanı, Tayyipgiller avanesi ve Süper NATO'nun, Gladio'nun, Kontrgerilyanın çeyrek yüzyıldır ajanlaştırdığı hain, kaçak ve de haram sarayın arkadan bohçalısı Devlet Bahçeli'nin M H P'siyle birlikte saldırıya geçtiler arkadaşlar. Dem bu demdir, ülkemizi yeniden Sevr haritası çerçevesinde bölüp, parçalayıp yok etme girişimi başlattılar. Buna ne diyorlar? Kardeşlik, barış, demokrasi, terörsüz Türkiye gibi maskeler, cilalar çekiyorlar arkadaşlar bu hainler. İşte buna karşı uyanık olmamız gerekir. Gerçekleri netçe görüp bilince çıkarmamız gerekir arkadaşlar. İşte bu sebeple sizlere ne yazık ki iyilik dolu, mutluluk dolu bir iki bin yirmi altı yılı vaadinde, temennisinde bulunamıyorum. Tam tersine bu hainler A B D emperyalist haydut'u, Avrupa Birliği emperyalist haydutları hem ülkemizi parçalayıp çökertip yok etmek için hem Kıbrıs'ı tümden Türksüzleştirip Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Yunanistan'a bağlamak için saldırılarına hız verecekler arkadaşlar. Bu açık, net şekilde görülüyor. Ve bu hainane işte Tayyipgillerle Bohçalıgiller büyük bir heveskarlıkla rol kaptılar arkadaşlar, rol oynuyorlar. Bunlara karşı uyanık olmamız lazım. Yeni C H P'nin gerçek şefi ve ne yazık ki ideolojisini de oluşturan İmamın oğlu Ekrem de aynı heveskarlıkla Türkiye Cumhuriyeti'ni çökertmek ve bu B O P çerçevesinde görev almak için öne atılıyor arkadaşlar. Mesajlar gönderiyor Amerikan derin devleti C F R'ye. Ben bu işi Tayyipgillerden, Bohçalıgillerden daha iyi yaparım diye. İşte bunlara karşı uyanık olmamız, bu hainane gidişi bilince çıkarmamız gerekir arkadaşlar. O yüzden ben iki bin yirmi altı yılının uyanış, diriliş, bilinçleniş ve halkımızın ayağa kalkış yılı olmasını diliyorum.
Biz zaten daha önce de söylediğimiz gibi ömrümüzü ülkemizin tam bağımsızlığına ve halkımızın mutluluğuna adadık. Ve bin dokuz yüz altmış yediden bu yana bayram nedir, tatil nedir bilmeden devrim cephesindeki mevzimizde hep savaşı sürdürdük arkadaşlar. Bu kan kurutucu mevziyi bir saniye olsun terk etmedik. Savaş, kavga bizim yaşam biçimimiz oldu. Halkımızdan da en azından bir uyanış, bir kavrayış, bir ayağa kalkış bekliyoruz arkadaşlar. Temennimiz bu. Bu temennimizin hayata geçmesi için tüm yoldaşlarımızı, tüm arkadaşlarımızı, tüm halkımızı davet ediyoruz. Bu kutsal, vatansever, halksever kavgamıza davet ediyoruz arkadaşlar. Kavga böyle dönemlerde iyidir arkadaşlar. Yiğit komünist şairimiz Arif Damar'ın da dediği gibi, ille de görmek için mi beklenir güzel günler? Beklemek de güzel der. Bu yiğit şairimiz, bu komünist şairimiz. Biz de buna bir dize ekliyoruz ve belki de en güzeli o güzel günlerin, yani ülkemizin tam bağımsız ve halkımızın mutlu olduğu, özgür olduğu, eşit olduğu günlerin bir an önce gelmesi için savaşmaktır arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.